Herkese merhaba. KPMG Türkiye Dijital Stüdyo'da bugün Doktor Mustafa Kılıç'la birlikteyiz. Üstad merhaba.
Merhabalar, iyi günler.
Bugün çalışma hayatı gündemini konuşacağız. 17 Ekim 2025 tarihinde Meclis Başkanlığı'na sunulan sosyal güvenlik düzenlemeleriyle ilgili konuşacağız. Bunlarla alakalı biraz bilgi verebilir misiniz Mustafa Bey?
Geçen hafta meclise sunulan kanun teklifi ile birlikte çalışma hayatında çalışanlarımızı ve işverenlerimizi etkileyecek önemli değişiklikler öngörülmektedir. Bunları detaylı olarak bahsedeceğiz. Eğer kanunlaşırsa işverenlerimizin biraz burada maliyete katlanacağı öngörülmektedir diyebilirim.
Kanun teklifini incelediğimizde hem işverenleri hem sigortalıları ilgilendiren önemli değişiklikler teklif edildiğini görüyoruz. Bunlardan isterseniz bahsedelim. Prim esas kazanç üst sınırı artırılıyor. Bunun ne gibi yansımaları olabilir işverenler ve sigortalılar açısından?
Her yıl asgari ücret biliyorsunuz güncelleniyor. Enflasyonun üzerinde, enflasyon civarlarında üçlü bir katılımla işçi, işveren, hükümet temsilcilerinin katılımıyla güncelleniyor biliyorsunuz. Asgari ücret üzerinden sigorta primini esas kazanç alt en az asgari ücretten bildirilebiliyor biliyorsunuz. Bunun bir de tavanı var. Bu da asgari ücretin 7,5 katına kadar bildirebiliyoruz. Yani 7,5 katının üzeri bildiremiyorduk sigortalılara. Artık daha fazla ücret alan kişiler 9 kat üzerinden bildirilebilecek bu kanun teklifi yasalaşması sonrası. Bu da tabii ki 7,5 katın üzerindeki maliyetler ve 9 katın üzerindeki maliyetler farklılaşacaktır tabii ki. Daha fazla prim ödenecektir diyebilirim. Buradaki artış matematiğini şu şekilde anlatabiliriz. Normal şartlarda şu an itibariyle uygulanan asgari ücretimiz 26.000 lira diyelim. Bu %30 artışla birlikte 33.800 lira civarı olacağı öngörülmektedir. 33.800 lira eğer 7,5 kat üzerinden gelecek yıl Ocak ayından itibaren uygulanırsa 253.000 lira civarında bir tavan öngörülmektedir. Fakat 7,5 kat değil de 9 kat üzerinden bir tavan öngörülür ise bu da 300.000 civarında bir brüt ücret tavanı ortaya çıkacaktır. Peki burada işveren maliyeti var bir de. Tabii ki brüt ücret 7,5 kat 300 bin lira civarı olacak yeni tavanla birlikte ama işveren maliyeti dediğimiz işveren primlerini de eklediğimiz zaman bu 370 bin liraya kadar tırmanabilmektedir. Burada da şöyle bir makas ortaya çıkıyor. Yeni prim oranlarının artışı, teşviklerin indirimi hepsini üzerine koyduğumuz zaman 7,5 kattan 9 kata da artırdığımız zaman %30 asgari ücretin artış senaryosunda üzerine koyduğumuz zaman toplamda işveren maliyeti 301 bin, 305 bin civarında olması gerekirken 370 bin civarına çıkmaktadır. Bu da kümülatifte %70, %25'lik bir artışı öngördüğümüz anlamına gelmektedir. Bu süreçte asgari ücret ve asgari ücretinin tavanının yeni parametrelerle güncellenmesi işveren tarafını özellikle bordrocu arkadaşları yakından ilgilendirmektedir. Biraz hassas hesaplamalar bizi bekliyor yeni yılda diyebilirim.
2026 yılının bütçe rakamlarını konuştuğumuz bu dönemde bu parametrelerin değişmesi işverenler açısından önemli. İşin tabii bir de sigortalılara yansıyan boyutu var. Sigortalılar demişken hizmet borçlanmaları ve durdurulan Bağkur sürelerinin ihya edilmesi, yani canlandırılması, tekrar kazanılmasındaki uygulanan prim oranımız da yükseltiliyor. Kanun teklifinde yine bu da var. Burada da halihazırda %32 ile %35 arasında uygulanan borçlanma oranları %45'e yükseltiliyor. Yakın zamanda yurt dışı borçlanmasında da benzer bir durum olmuştu. Burayı nasıl yorumluyorsunuz? Sigortalar açısından ne gibi değişiklikler getiriyor?
Borçlanmalar geçmişten itibaren vardı biliyorsunuz. İşte doğum borçlanması, askerlik borçlanması, yurt dışı borçlanması, tıpta geçen sürelerin borçlanması, avukatların bazı süreleri borçlanması gibi birden fazla borçlanma türümüz bulunmaktadır. Burada kanun teklifinde ikili bir ayrım yaptı. Borçlanmalarının borçlanma tutarını sabit tuttu. %32 de yine aynı şekilde devam edecek. Ama yeni kanun teklifiyle birlikte diğer borçlanmaları, doğum borçlanması dışındaki borçlanmaları ise %32'den %45'e çıkarmaktadır. Bu da ciddi bir şekilde yeni dönemde borçlanmak isteyen kişilere maliyet oluşturacaktır. Borçlanmayı biraz önce bahsettiğimiz gibi asgari ücret üzerinden de yapılabilmektedir. Asgari ücretin yeni belirlenecek artık 9 kat üzerinden de borçlanma yapılabilmektedir. Şu an itibariyle bir matematik yapacak olursak, eğer askerlik borçlanması 30 gün üzerinden şu an itibariyle borçlanırsa bir kişi aylık 8.300 liralık bir maliyet ortaya çıkmaktadır. Ama %45 üzerine bir borçlanma tutarı ortaya çıkarsa burada da 11.700 lira civarında bir aylık borçlanma tutarı çıkmaktadır. Yaklaşık %40 artış meydana getirmektedir. Buradan tavsiyemiz şu olacaktır. Bütçeniz var ise, borçlanmanız var ise, borçlanabilecek süreleriniz var ise bunları bir an önce yılbaşından önce borçlanma talebinde bulunarak Sosyal Güvenlik Kurumu'na daha sonrası ödemeniz, hizmetlerinizi satın almanız uygun olacaktır diyebilirim.
Asgari ücretin artma ihtimaline karşı her yıl biliyorsunuz bu önerilirdi ama bu yıl biraz daha kritik hale geldi anladığım kadarıyla. Durdurulan Bağkur sürelerinin ihya edilmesiyle ilgili neler bekliyor bizi?
Evet, burası da önemli. Çünkü geçmişte birçok esnafımız, Bağkurlumuz primlerini ödeyemedi. Ödeyemediği günler değişik torba kanunlarla, farklı periyotlardaki düzenlemelerle donduruldu. Bu dondurulan süreleri biz satın alabiliyoruz. Yani ihya edebiliyoruz kanun diliyle. İhya tutarında da artış bulunmaktadır. Şu an itibariyle asgari ücretin %34.75 tutarında ihya edebilirken, bugünleri satın alabilirken yeni düzenleme ile birlikte artık %45 üzerinden bunu ihya edebileceğiz. Ondan dolayı borçlanma yapacak kişilere yaptığımız tavsiyeleri bu kişilere de yapabiliriz. Yılbaşı öncesi, bu kanun öncesinde varsa borçlanma süreleriniz Bunları bir an önce satın almanız, ihya etmeniz tavsiye edilir.
Yine bütçe parametrelerine dönelim, işveren tarafına dönelim isterseniz. Malulük, yaşlılık ve ölüm sigorta kollarına ait, yani uzun vadeli sigorta kollarına ait prim oranları işveren payı tarafında 1 puanlık bir artış yine kanun teklifinde öngörülüyor. Bu da işveren maliyetini anladığım kadarıyla olumsuz etkileyebilecek bir durum. Bu konu hakkında neler söyleyeceksiniz?
Burada yeni yıl bizi küçük küçük de olsa işverenleri, sigortalıları maliyetlerle karşılamaktadır. Öyle öngörüyoruz. Bunun ana nedenlerinden biri EYT bütçesinin biraz Sosyal Güvenlik Kurumu aktüerya dengesini bozması diyebiliriz. Diğer bir etkisi ise kayıt dışı istihdam. Çünkü bu iki parametre güncelde Sosyal Güvenlik Kurumu'nu birazcık zora sokmuş bulunmakta ki Sosyal Güvenlik Kurumu da prim tutarlarını biraz artırma amacında burada. Burada da işçi işveren payı dediğimiz, sigorta primine esas kazanç payı dediğimiz tutarlar emeklilik için ayrı, genel sağlık sigortası için ayrı, kısa vadeli sigorta kolları dediğimiz iş kazası meslek hastalığı için ayrı olmaktadır. Burada emeklilik katkısı, işveren katkısı 1 puanlık artırılmaktadır. Bu ne anlama geliyor? Emeklilik katkısı dediğimiz uzun vadeli sigorta primi işveren payı daha önce %11'di. Yani sigorta primine esas kazancın ya da asgari ücretin kaç para üzerinden bildiriliyorsa artık o tutarın %11'iydi. Artık bu 1 puan artırılmakta ve %12 üzerinden bir kesinti yapılacak işveren tarafında. Ondan dolayı %1 deyip geçmemek gerekiyor. Bu bir sigortalı için küçük bir maliyet ama binlerce sigortalısı olan işverenlerimiz için toplamda kümülatifte ciddi maliyetler ortaya çıkarabilmektedir.
Buna paralel bu yılın çok konuşulan konularından biri teşviklerde de bir oransal anlamda bir indirim oluyor. 2008 yılından beri uygulanan bir 5 puanlık teşvik vardı, hazine desteği olarak bilinen. Bu yılın Şubat ayında imalat sanayi için 5 puan olarak korunmaya devam etti, uygulanmaya devam etti ama imalat dışı sektörler için 4 puana indirildi biliyorsunuz. Şimdiki kanun teklifinde de bu 4 puanın 2 puan olarak uygulanacağını anlıyoruz yılbaşından itibaren. Burası işverenleri nasıl etkiler? Bütçe parametrelerini, işveren maliyetini nasıl etkiler?
Burada 5 puanlık uygulama şahsi değerlendirmem iyi bir uygulamaydı. Çünkü prim ödeme ya da zamanında ödeme alışkanlığını kazandırmıştı işverenlere. Diğer taraftan da kayıt dışı istihdamdan kaçınma şeklinde bu tarafta bir yasal ödemelere uyumu sağlıyordu, caydırıcılığı sağlıyordu bir taraftan. Neden? Çünkü sigortası çalıştırırsan 5 puanlıktan ya da teşvikten yararlanamazsın düşüncesiyle işverenlerimiz primlerini düzenli ödüyordu ve kayıtlı bir şekilde istihdam ediyordu. Şimdi bu 5 puanlıktan 4 puanlığa düşürülmesi imalat hariç küçük bir oran indirimiydi. Belki çok fazla etki değerlendirilmesi yapılmadı. Ama 5 puanlıktan 4 ardından 2 puana indirilmesi demek toplamda 3 puanlık bir indirim. Çalışan sayısının yüksek olduğu ya da prim esas kazancının yüksek olduğu çalışanlarımızda, işverenlerimizde önemli bir etkisi olmaktadır. Bu maliyetleri artırmaktadır. Sigorta priminin esas kazancı bir taraftan artırılmakta, Bir taraftan 5 puanlıktan 2 puana düşen bir indirim oranı var. Doğal olarak kümülatif de işverenlerimizi ciddi maliyetler beklemektedir. Bunun yansımaları kayıt dışı istihdama kaçış olabilecektir. Burada dikkatli olmakta fayda var. Diğer taraftan ödeme alışkanlığı olan işverenlerimizi zaten indirimler düştü, çok bir etkisi yok saiki ile ödeme alışkanlığını öteleyebilecektir. Bunda umalım bu kadar indirim olmaz. 4 puanlık indirim imalat dışında uygundu diye değerlendirmiştik. Ama 2 puanlık indirim şu an öngörülmesi, ileride de bu tamamen kaldırılacak mı soru işaretini aklımıza getirmektedir. Bunun bir an önce hükümet yetkilileri ya da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hassas bir şekilde değerlendirilmesini tavsiye ediyoruz.
Komisyon görüşmelerinde takip edebildiğimiz kadarıyla aynen onaylandı. Yakın zamanda genel kurula gelmesini bekliyoruz değişiklik teklifinin. Belki genel kurulda bir değişiklik olabilir dediğiniz gibi. Emekli ve hak sahiplerinin prim borçları üzerinden yapılacak kesintiler. İşte bir kişiye diyelim örneğin emekli aylığı bağlandı ve kendisinin veya hak sahibi olduğu kişilerin borçları olsun. Bunlarla ilgili bir kesinti mekanizması devreye alınmak isteniyor galiba. Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Burada da yine biraz tahsilat odaklı ya da kaynaktan tahsilat dediğimiz bir hamle görüyoruz. Daha önce bir sigortalı emekli aylığı ya da gelir alıyorsa Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan bu kişinin borcu ya da idari para cezası vesaire var ise sadece sigortalıdan ve sigortalının yaptığı hareketler sonucu bu kesintileri yapabiliyorduk. Bunu biraz daha genişletiyoruz. Evet, benim emekli aylığım var ve bunun yanında daha sonra ortaya çıkan borcum var. Benim aylığımdan kesebiliyordu. Ben vefat ettikten sonra benden sonraki kişilere aylık veya gelir bağlanması halinde bu kişilerin haklarından bu kesintileri yapamıyordu. Artık bu düzenleme ile birlikte benim borcum, benim hak sahiplerime benim üzerimden bağlanacak aylık ve gelirlerden de artık kesinti yapılabilecek. %25'e kadar kesinti yapılabilecek. Burada Sosyal Güvenlik Kurumu biraz tahsilat hamlesini genişlettiğini görüyoruz.
Kanun teklifindeki konuşulan maddeler aşağı yukarı bu şekildeydi. Son olarak 2026 yılı anladığımız kadarıyla işverenler açısından çok kolay geçmeyecek. Bir yandan teşviklerin azaltılması, düşürülmesi oransal anlamda. Diğer yandan prime esas kazanç üst sınırının artırılması ve prim oranlarının artırılması dediğimiz zaman işveren maliyetini önemli ölçüde etkileyecek parametreler bunlar. Burada da tabii maliyet optimizasyonlarını nasıl yapabiliriz sorusu gündeme geliyor. Burayla ilgili ne söylemek istersiniz?
Birçok işverenimiz şu an itibariyle yılbaşı öncesi bütçe yapmaktadır. Personel bütçesi ve diğer bütçeleri hazırlamaktadır. Bu artışları da öngörerek bütçe hazırlamaları ilerleyen süreçlerde tekrar bütçe hazırlamamak ya da emek harcamamak anlamında uygun olacaktır bir taraftan. Biliyorsunuz birazcık da oraya girebilirim. Bütçe hazırlarken tamamlayıcı emeklilik sigortası dediğimiz bir taslak yayımlandı. Orta vadeli planda yer aldı bu. İkinci çeyrekten itibaren uygulanacağı, 2026 ikinci çeyrekten itibaren uygulanacağı öngörülmektedir.
Dilerseniz buraya da bir %3'lük işveren payı olarak bütçe öngörüsü yapabilirsiniz. Buradan da ipucu vermek isterim.
Teşekkür ederiz. Çok kıymetli bilgiler verdiniz. Bir sonraki Dijital Stüdyo'da görüşmek üzere. Çalışma hayatına ilişkin konu, gündem ve diğer meselelerle tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.